Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu şey nasıl yapılır onu göstereceğim. Böyle aç diyor. Açıyoruz. Burada canım anneciğim yazıyor. Ama arkadaşlar ben babamı da yapacağım için yani canım babam yazacağım. Ve siz istediğiniz kişinin adını yazabilirsiniz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle böyle bir kağıdımız var. Bir de böyle keçeli kalemler. Renkleri siyah. Burada böyle bir turuncuya benzer, kırmızıya benzer. Kırmızı diyelim. Turuncu, yeşil, sarı, pembe var. Bunları böyle koyalım. Öncelikle kağıdımızı alıp böyle tam katlanacak yerinden katlıyoruz. Katladık. Açıyoruz. Sonra şunu şöyle biraz daha büyük yapalım. İstediğiniz boyutta böyle katlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben orantısız yapıyorum. Böyle. Böyle açma yeri olacak. O yaptığımız gibi. Şimdi bunu yani alıyoruz siyah kalemimizi. Açabilirsem. Çünkü çok zor açılıyor bu kalemler arkadaşlar. Ben açıp geliyorum. Evet, açtım. Şimdi şunu şöyle koyalım. Kağıdımızı açıyoruz ilk öncelikle. Çünkü arkasına geçiyor arkadaşlar kalem rengi. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Bu da buradan. Oldu. Kapatıyoruz. Şöyle. Durur musun yerinde? Yerinde lütfen dur. Nasıl durdurabilirim? Nasıl durur? Ha, şunu şöyle koyalım. Durmuyor. Şöyle koyacağım. Evet. Yanlışlıkla boyandı. Neyse. Çizgiler çekiyoruz. Biraz ileri almamız lazım. Şöyle bunu çekelim. Bu şimdi şöyle o şeyi kapadık. Hani şey olmuştu ya, nokta olmuştu. Orayı kapadım. Kurdeleler, evet. Şimdi bunun ağzını kapatalım.
Kapadık. Sıra boyama işlemine geçti. Bunu da açalım. Ben açıp geliyorum. Açtım arkadaşlar. Boyamaya başlayabiliriz. Tek elle açmak imkansız arkadaşlar. O yüzden <gasps> İnşallah arkaya geçmedi. Unuttum arkadaşlar ya. Neyse açalım. Allah'tan buraya azıcık geçmiştim. Küçük bir dikkatsizlik. Yani küçük değil, büyük bir dikkatsizlik. Evet, üst kısmı boyadık. Şimdi alt kısmında sıra. Hızlı boyarsanız arkadaşlar şeyleri çıkmaz. Neydi onun adı? İşte fırçanın şeyleri çıkmaz. Yani çizim yerlere böyle çok güzel olur. Kapattık. Küçükleri çıkarman çok kolay. O yüzden küçüklerden de arkasına geçmiyor arkadaşlar. Bakın şuraları küçükle boyadım. Yani küçüklerle boyadım. O yüzden yani korkmama <laughs> gerek yok. Buraya da böyle yapalım. Siz istediğiniz renk boyayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu renkleri tercih ettim. Siz de yani ister yeşil yapın, ister mavi yapın, ister pembe yapın, ister sarı yapın, ister turkuaz yapın, istediğiniz renk yapın. Ben turuncu, kırmızı, pembe, yeşil, sarı ve neydi şu kırmızı ve siyah kullanıyorum. Saymadığım renk olabilir. Turuncu bu arkadaşlar. Yani orange. Evet, boyadık. Çok güzel oldu bence. Bu sefer yeşil yerleri pembe yapacağım. Pembe yerleri de yeşil yapacağım arkadaşlar. Arkamda bir şey, saçıma bir şey yapıyor. Bir şey yokmuş. Şimdi buraya güzelce canım babam yazdım. Böyle burada canım annem yazıyor. Yok, daha yapacağım. Yeşil işimiz bitmedi.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet, yaptık. Sıra neydi? Pembede. Ay, açamadım. Heh, açtım. Bunun üstüne burada üst, burada altlar arkadaşlar. Altları yapacağız. Bunun altına yapabiliriz. Onda yer yoktu. Varmış ya. <laughs> Niye altı yapmışım anlamadım. Neyse, bunu da üstü yapalım. Bunlar üstlerinde arkadaşlar. Pembenin de işi bitti. Yani pembeyle işim bitti. Açtım. Bunu ortasına yapacağım arkadaşlar. Yaptım. Şimdi sıra sarıda. Açabilirsem tabii. <laughs> Açtım. Şöyle puanteyler, yani benekler arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. Öyle. Şimdi üstüne açma yerleri yaparsak müthiş olacak bence. Şöyle ayağımı tutabilirim anca. Başka bir şeyle tutamam çünkü. Ah. Açtım. Yaptım. Evet. Kapatalım. Keçeli kalemlerimiz orada. Şimdi ikisini bir size göstereyim. Şuna şöyle bir hata oldu arkadaşlar. Neden? İlk önce ben nerede o renk? Şu rengi boyamalıyım. Bunda ucu yokmuş. Sonra da işte böyle minik şeyler buldum. Onlarla yaptım. Yoksa anne ben yeşille mavi kullanacaktım. İkisi de bence çok güzel oldu. Şimdi birincisini anneme yaptığımı açıyorum. Anneminki böyle. Babamınki de böyle. Bir pembeyle yeşilin yeri farklı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.